Benim güzel kardeşlerim, Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz Mekke'deki cahiliyede, cahiliyeye ait bazı şeyleri, yangın var, ortalık yanıyor, şöyle oluyor, böyle oluyor, bağırarak çağırarak mı yaptı? Hayır. Ne yaptı? Bir pota oluşturdu. Adı Darul Erkam. Orada 50 tane adam yetiştirdi işin bidayetinde. 50 tane adam 50 bin tane adam mayaladı. Öyledir zaten. Hepiniz Anadolu'dan gelen insanlarsınız. Yoğurt nasıl mayalanır Allah aşkına? Koca bir kazan sütü yoğurda çeviren bir kaşık yoğurttur, mayadır. O mayayı çaldınız mı kazandaki süt yoğurt oluyor. İnsanlık da böyledir. İnsanlığın tamamı iyi olmaz zaten. Allah bunu söylüyor bize. Ekserun nas la ya'lemun, ekserun nas la yu'minun, ekserun nas la yeşkurun. İnsanların çoğu iman da etmeyecek, şükür de etmeyecek, iman da etmeyecekler. Allah'ın istediği o akıllarını da kullanmayacaklar. Ama bir şey var ki eğer azlar, o az mayadır işte. O maya iyi olursa insanlığı mayalayacak. İsterseniz bu cümleme de katılmayın. Maya bozuk şu anda. Şu anda insanlığı mayalayacak ümmeti Muhammed içerisindeki nüve cemaat, o maya olacak cemaat asli manada maya olmadığı için tutmuyor işte. Mayalanmıyor, mayalanmadığı için de her geçen gün daha büyük acılara düşüyoruz. O halde sağa sola laf yetiştirmeye gerek yok. Farklı bir biçimde başka şeyleri de söylemeye gerek yok. Her birimizin bir Darul Erkamı olacak ve her birimiz o Darul Erkam'da Allah Resulü'nün yaptığı gibi sağlam bir akideyi öğreneceğiz Allah'ın izniyle. Eğer öğrenirsek gerisi kolay.